Sağlam Spor YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ne haber? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ee, Minecraft Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şunu atakta. En son arkadaşlar, yani çok bir şey yapmadık. Bir tek şu chest plate'i yapmıştık. Sonra yemek memek topladık arkadaşlar. Bugün evi yapmaya çalışacağız ve şu demirlerin pişmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Ve o sırada şey yapacağım. Ee, şu, şunu yapayım da evimizin yolunu unutmayın. Yani ev gibi bir şey. Evimizin yolunu unutmayın. Şunun üzerine atlayayım da canım az gitsin. Heh, tamam. Bizim madenimiz şimdi neredeydi? Ee, biz koordinat almıştık. O koordinatlara gideceğiz. Madenimizin yolu şurada. Şu sağdaydı herhalde. Sağda bir yerdeydi. Hemen oraya gidelim. Hatta mineshaft vardı orada. Evet, düşe düşe de gidiyoruz. Neyse, hemen şunu yiyeyim. Sen bir öl. Oğlum gidemem. Arkaya gidemem. Neyse, ölüyorduk az kalsın. Ölmedik. Şimdi mineshaft'i. Ooo. Ana baba günü maşallah. Benim bir canım da olsun. Yoksa öleceğiz arkadaşlar. Aha aha. Aa, ne yiyorduk? Oo, dojladık onu. Şunu yiyelim. Hatta bunları koya koya gidelim çünkü yarısı da olması istemiyorum. Ee, bakalım. Bak şurası da mineshaft'miş. Şimdi bunu böyle koyarsam bunlar düşecek. Aynen, sen de öldün. Bizim burada ölmememiz gerekiyor. Şu demirleri alacağım. Orada bir creeper var. Creeper. Ah neyse tamam. Bizim yerimize kırdı. Şöyle. Heh, tamam. Şu lapisleri almayı düşünüyorum. Büyü işine falan girersek arkadaşlar. Bir dakika, alamadım. Lan oğlum. Ya. Allah'ım. Şunu alalım. Kapansana, su gitmedi ya. Aynen, şunları şöyle alacağım çünkü bunlar büyü işinde bayağı bize gerekecek. Şuradaki demirleri de alacağım. Şu lapisi de eksik o, o da kalsın ya, çok fazla lapis fazla oluyor. Lapis zaten çok fazla işimize, yani işimize yarayacak ama çok fazla kullanmamıza gerek yok. Bu arada nereden ses geliyor?
Şunu da alayım. Demir ne olur ne olmaz yani her zaman gerek olacak bir şey. Bakalım. Ha, şurada bir. Niye bana saldırmıyor? Neyse. Hop. Sıkıştı orada ve öldü. Ya burada şey yok mu kardeşim? Evet normalde. Ee, bunlar niye bana saldırmıyor? Zorluk normal. Hop, ne oldu lan? Garip garip olaylar. Neyse saldırmasınlar daha iyi bana. Benim için daha kolay olur oğlum oyun. Şurada bir şey var mı? Şuraya bir çıkmak istiyorum. Ee, bakalım burada bir şey var mı? Demir var. Demirleri alacağım. Elmas zaten bu katmanda bulamayız. Yani elmas hatta bu bölümde bulamayız. Yani bayağı uzun sürecek elmas bulma. Çünkü elmas bulma zorluğu bayağı zorlaştı. bir on ikiden sonra mı oldu? Ne oldu? Öyle bir şey de olmuştu. Bayağı zorlaştı elmas bulmak. Onu ölsene. Ha. Ee, şuraya ineceğim. Alt. Altını şimdi almama gerek yok. Biliyorum çok fazla maden görüp almıyorum ama ya cidden işimize yaramıyor bunlar. İşimize yarasa alırım. Ee, başka burada bir şey var mı? Orada bir parıldayan bir şey vardı aynen. Şunu da alacağım. Şaka maka hiç şey çıkmadı ama ben anlamadım yani. Neden? Chest vardı buralarda. Heh. Çok güzel. Alacağım. Şunu da alayım. Ay, ismi etiketi güzel. Onları sal zaten. Onları ne yapayım ben? Benim ne işime yarar onlar? Şunları alacağım. Ee, arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Ee, küçük bir kanalız. Büyümeyi hedefleyen bir kanalız. Umarım da bu amacımıza ulaşırız yani. Hop. Başka yok mu ya oğlum? üç dört tane burada şey çıkıyordu normalde. Neden onun chest, chest çıkıyordu. Şu demirlerin hepsini alacağım zaten. Onları bırakmam ben burada.
Aynen. Şuradan şöyle çıkarsak. Aynen, bir tane daha bulduk. Al. Hop yemek. Şunu da al. İsim etiketi bir tane daha bulduk. Güzel. Burası bu zaten. Bakalım. Hop elmas mı lan o? Vallahi elmas. Oo çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Ben o elması alacağım. Her türlü alacağım. Ee, küçük zombi. Velet zombi. Sen bir öl. Aynen. Ama şimdi burası çok sıkıntı bir yer ya. Girsem mi girmesem mi? Creeper sen bir patlayabilir mi? Lan ölme. Ha tamam. Korktum öleceğim diye. Lan! Ye şunu ye ye ye. Şuraları aydınlatak hemen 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 hemen. Hop. Aynen şöyle bir aydınlatalım. Şununla bir fotoğraf çekmemiz yok mu? Bir elmas hatırası. Aynen. Güzel oldu. Şimdi seni alıyoruz elmasçım. Bir. İki. Bakalım şuralardan çıkacak mı? Bunun altlarında da çıkıyordu çünkü. Hadi sene ya. Öf, iki tane mi cidden? Neyse iki tane iki tane kardeşim. Elmas bulmak kolay bir şey değil. İki tane elmas için şuradan atladım. Şimdi yarım saat çıkacağım ben oraya. Ee, şunları al. Sonra ne yapacağız? Şöyle çıka çıka, yani koya koya çıkacağız. Şöyle yapalım. Ee, gereksiz şunlar var ya, şunları kullanmayacağım. Ben nasıl koydum onu? Neyse. Hop, elim şeye denk gelmek. Ee, şuradaki demirleri alacağım. Bırakmayacağım burada. Şöyle yaparsak. Ha, pardon. İki taneymiş sanırım. Aynen iki taneymiş zaten. Şöyle atlayamadım.
Ee, başka hala Mineshaft devam ediyor, bitmedi. Ya bir git ya. Heh, tamam. Bunu aldık mı? Aldık. Burası zaten bir yere çıkmıyordu. Hop, hoş geldin. Güzel. Seni de akladık. O zaman madeni artık bitirelim. Yani çok fazla maden de yapmamıza bir gereği yok. Yani daha maksimum ne alabiliriz ki? Şunu aldık mı? Almamışız. İsim etiketi güzel güzel isim etiketleri çıkıyor. Ben bunlarla hayvanlara falan isim vereceğim. Hayvanlarım olursa. Sen yeter yani, demir falan başka almıyorum. Şimdi biz nereden çıkacağız? Heh, tamam. Biz nereden çıkacağız? Bizim gidiş yolumuz neresi? Geliş yolumuz. Başka elmas var mı? Yok. Orası zaten bizim yermiş. Ben arkadaşlar gidiş yolunu bulayım. Hemen geleceğim. Arkadaşlar geldim. Ee, şuradan şey kazarak koyarak falan çıktım. Gelirken de birkaç tane demir gel demirle çıktım. Yani demir buldum, onlar bile çıktım. Hatta bakır da buldum. Lan sen bir git. Aynen sen. Ölsen oğlum. Ha. Hemen ölelim arkadaşlar. Ölelim ne lan? Uyuyalım. Hemen ölelim arkadaşlar. İlk demirlerimizi bulduk. Çok güzel. Ee, ben ev yapacağım. Evet, kafama koydum. Bir ev yapacağım. Bunların hepsi de olmuş bu arada. Aynen, otuz yedi tane bulmuşuz. Ee, evi şuraya yapmak istiyorum arkadaşlar. Burası dümdüz bir arazi. Hatta ışığı kapatıyorum, yok. O zaten öğlen olduğu için. Ben hemen şöyle bir ev yapmak istiyorum arkadaşlar. Şuraları açtım. Bu ev zaten birkaç günlük duracak, yani her zaman olmayacak. Şuraları, şu çimenleri hiç sevmiyorum. Şöyle yaparsam. Şuraları cam yapacağım. Şu kısımları. Şöyle koyarak gideyim arkadaşlar.
Ben bunun temelini atıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Evin temelini attım. O sırada birazcık da kum topladım arkadaşlar. Şuradaki okyanus mu deniz mi? Onun yanında şey vardı. Kumlar falan vardı. Ee, şunları şöyle yapalım. Şu kumları da eritelim bu arada. Ya tamamen ortaya koymak istiyorum öncelikle. Onu böyle. Şunu şöyle. Ee, şu kumları eritelim. Artık şu şeylerden de şunları da atacağım. Neden taş kılıç falan. Bunların hepsini artık atacağım. Demir eşyaları geçeceğim. Nerede? Şunu, öncelikle baltamızı aldık. Küreğimizi aldık. Zaten bol bol var yani, bayağı var hatta. Ee, evet böyle yaptık. Şimdi chest plate'imiz zaten vardı. Ee, pantolon şöyle yapacağım. Bir de bundan yapacağım. Aynen. Full set olduk arkadaşlar. Bence güzel oldu. Ee, hoş oldu yani. Onlar da eriye dursun. O sırada bir chest yapalım aynen. Chest şey chest diyorum oğlum, kap. Chest yapacaktım. Kap yap yapıyordum az kalsın. Kapı da lazım aslında. Bu arada şunu tıklayalım. Bunların hepsini atacağım. Ee, elması da at. Aynen. Bunlar pişer zaten. Yani evin içi böyle, sen hayırdır oğlum. Hayırdır kardeş. Bak bunun bir taktiği var arkadaşlar. Bunun gözüne böyle dik dik bakarsanız size hiçbir şey yapmıyor. Ama hareket ederseniz yapıyor. Oğlum. Git lan. Geber. Neyse arkadaşlar, onlar pişer zaten. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evimiz de bu arada güzel oluyor. Az bir şey güzel oluyor. Kendinize bak, iyi bakın arkadaşlar. Bye bye.